Evet dostlar, SJCAM olanlara güzel bir haberimiz var. Bu SJCAM'in 4000 Wi-Fi aksiyon kamerası. Biz Eken'in 4K'sını aldık. H9R diye geçiyor bu. H9R. Deneyelim dedik arkadaşlar, bir deneyimde daha bulunalım dedik. Ya elimizde batarya var, SJCAM var. Bunun bataryaları acaba Eken'e olacak mı dedik. Dostlar birebir oldu. Arkadaşlara sürpriz olsun. SJCAM Wi-Fi'si olanlar 4000. Bu kameranın bataryalarını fazla varsa Eken'de kullanabilirler. Çok enteresan bir şey daha söyleyeceğiz. Bu Çin'den almış olduğumuz, AliExpress'ten almış olduğumuz ikili batarya şarj aleti. Şarj demeyelim, şarj arkadaşlar. Çünkü uyarı alıyoruz. Şarj deyince alışmışız çünkü şarj demeye. Dostlar gördüğünüz gibi bakın bu ikili şarj aleti SJCAM için almıştık AliExpress'ten. Bizim Eken'in de bataryalarını şarj ediyor. Bu çok güzel bir ayrıntı. Bunu da sizlerle paylaşalım dedik. Şu an SJCAM'in bataryasıyla çalışıyor Eken. Bu güzel bir haber. Bizi mutlu etti. Umarız sizleri de mutlu eder. Zaten tasarımları da birbirlerine yakın. Onu da belirtmiş olalım. Bu şekilde bu notu da düşmüş olduk sizlere. Dostlar, SJCAM dediğim gibi bu 4000 Wi-Fi'nin eski versiyonu olduğu için 1080'de 30 kare çekiyor. Fakat soracak olursanız 4K Eken'in 4K'da değil ama 2.7K'da da değil. Fakat 1080 60 frame'de 60 karede hakikaten SJCAM'den daha iyi görüntü alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Şu an terastayız. Hava esiyor. Bu videoyu da böylece sonlandıralım. En azından bir deneyimimizi de sizlerle paylaşmış olduk dostlar. Kendinize iyi bakın. 600'ü geçtik. 600'den fazla video çektik. YouTube'da yayınladık Deneyen Adam kanalında. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Balık avı, balık av malzemeleri, tekne, tekne aksesuarları, otomobil, otomobil aksesuarları, otomobil tamirleri, beyaz eşya, oyuncak dostlar var da var. Amatörce deniyoruz, sizlerle paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.